Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Benim adım Zümra. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız. Bu arada ben biraz duraklattım bunu çünkü video olmadı. Yani çekmişim ama olmamış. Şu an 14 paramız, bunu 20 yapmaya çalışıyoruz. Bu arada iki tane kişi var burada. Kişi demeyeyim, iki tane canavar var. Onlardan kaçıyoruz. İki tane olması benim için daha zor. Birisi geliyor. Ay cadı! Cadı. Şunu başını yolacağım bunu. Neyse. Şu an görünmedi. Tamam. Alt kata indik. Alt katta bir şey. Aha, gözümüz bir arkadaşlar. Göz bulmaya çalışıyorum ben. Göz falan yok burada gerçekten. Ay! Ama yanına gitmişim. Yakalandık. Evet arkadaşlar, şimdi 7 tane para toplayabildik. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar burada reklam girebiliyor, o yüzden çok özür dilerim. Bakın bunu oynadım. Bu sefer normalde oynamak çok zor. O yüzden ben kolaydı. Acemi'de oynadım. Acemi çok kolay burada, 6 tane topluyoruz. Yani onu da yapamazsam yani 6 tane. Neyse. Ben şuradan başlayalım topla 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 topla. Şurada bir tane göz gördüm. Tamam. Şimdi gezelim biraz. Evet. Şu an toplayamadık. Bakın buralarda olabilir. Bir tane. Şöyle. Nerede yok. Buldum. Buldum. <laughs> Konuşamadım. Evet, şu an iki tane gözümüz. Üç tane paramız. Dört tane paramız pardon. Bir de bunun çıkış yolunu bulması var. Şimdi yaptık diyelim ama bunun çıkış yolunu bulmamız var bir de. Sesler geliyor arkadaşlar. Ay çok korkuyorum. Neyse, çıkalım. Göz mü gördüm? Şurada yok. Şimdi ay birisi geliyor. Çok korkuyorum. Kapısı kapandı, kapılar kapandı, kapılar. Tebeşir. Ay tebeşir sesleri duyuyorum. Arkadaşlar buradan çıkmamam lazım. Hadi bakalım bir tane.
Çıkayım mı? Arkadaşlar. Çıksam mı ya? Burada bekleyerek olmaz çıksam yok. Sağa sola bakıp çıksam. Sağa sola bakalım kaç der. Haberim yok. Arkadaşlar çok korkuyorum gerçekten. Ay bana niye böyle korku geldi? Hiç korkmazdım aslında. Ay gerçekten çok korktum. Bu sesten dolayı mı acaba? Ay sesler falan geliyor. Ay, ay ödüm koptu. Ay. Bir şey oldu işte. Eğer buradan bir tane bulursak iyi. Ama çıkış kapısı nerede işte, bir de o var. Allah, çıkış kapısını bulmam lazım bir de. Allah Allah. Çıkış kapısını bulmam lazım. Nerede ya acaba? Hemen bulayım. Kaçmam lazım. Ah, geliyor arkadaşlar. Hızlanmaya hızlanmaya. Tamam. Tamamdır. O uzaklaştı benden. Ay çok korkuyorum. Gerçekten çıkışı bula kaç diyor. Ama çıkış nerede? Bilmiyorum. Çıkış nerede olabilir? Ben de buralarda gidiyorum. Biraz alt kata üst kata çıkayım ya. Ben alt kata ineceğim. Alt kata ineceğim. Belki orada vardır. Korkuyorum gerçekten. Bunda çıkışı bulmak çok zor. Ay geliyor. Ay, ay geliyor arkadaşlar. Burada da bu var ya. Ama bu çok yavaş koşuyor. Şu kapıların yanından gideyim de belki bulurum. Kapı çıkmaz sokak mı? Çıkmaz sokak. Evet, çıkmaz sokak. Kaldık burada. Göze alayım, göze al. Ay buradan nasıl çıkacağım? Çıksam mı arkadaşlar? Ki. Neyse çıkayım. Buradan çıkışı bul ve kaç diyor. Allah'ım inşallah orada yoktur. Ay geliyor. Üst kata çık, üst kata çık, üst kata çık. Üst kata çıkıyoruz. Nerede kaç diyor ama. Ay kesin o kız gelecek ya. Korkuyorum. Bunun da çıkışı böyle kaç çok zor. Çıkışı nasıl bulacağım? Nerede çıkış? Şuradan şuradan buradan gideceğim. Hiç ben gideceğim. Burada gideceğim. Hayır. Şu merdivenleri bulsam. Heh, buldum ben merdivenleri. Bir üst kata daha çıkmak istiyorum. Burası son kat, tamam. Burada olabilir, tamam. Tamam, burada olabilir. Burası da değil. Burada olabilir, tamam. Burası 3 katlı zaten. Burası mı? Burası.
Değil. Kaç diyor. Burada mısın hayalet? Ha, burası. Oh, geldik. Bu kadar geldik sonunda. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.